Birinci sorumuzda yukarıda bazı ifadeler eşleştirilmiştir diyor. Buna göre bu eşleştirmelerden kaç tanesi doğrudur demiş. Birinci ifademize bakarsak 100 desimetre küp <clears throat> 0 tam onda 1 metreküptür diyor. Desimetre küp yerine litre yazabiliriz. Litre ve metreküp arasındaki ilişkiye bakarsak eğer 1000 litre 1 metre küptür. Bize 100 litreyi sorduğu için her iki tarafı 10'a böldüğümüzde 100 litre 0 tam onda 1 metreküp olarak bulunur. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademizde 2 metreküp 2000 desimetre küp diyor. Desimetre küp yerine litre yazabiliriz. 1 metreküp 1000 litre ise 2 metreküp 2000 litre olmalı. İkinci ifademiz de doğru. Üçüncü ifademizde santimetre küp ve milimetre küp arasındaki ilişki sorulmuş. 1 santimetre küp eşittir 1 milimetre küp. 1 santimetre küp 1 mililitre küpse 0 tam onda 3 santimetre küp birbirine eşit olması gerekiyordu. Üçüncü ifademiz yanlış. 40 metre küp 0 tam %4 dekametre küp diyor. Şimdi dekametre küp ile litre arasındaki ilişkiye bakalım. 10 litre 1 dekametre küp. Metre küp ile litre arasındaki ilişki birinci ifademizde olduğu gibi 1 metre küp 1000 litreydi. O zaman 1 dekametre küp 1000 metre küp olur. Buradan verilen ifadeye baktığımızda 40 metre küp dediği için verilen ifadeyi, yani en son yazdığımız ifadeyi 100'e bölüp 4 ile çarptığımızda her iki tarafı 100'e bölüp 4 ile çarptığımızda buradan 40 metre küpü buluruz. Burada da eşitliğin diğer tarafını 0 tam %4 dekametre küp olarak bulmuş oluruz. Üçüncü ifademiz doğrudur. Kaç tanesi doğrudur demişti? Cevap B seçeneği.